Şimdi komisyonun DEM Partili üyelerinden Saruhan Oluç'la birlikteyiz. Saruhan Oluç'la dün neler yaşandı onu bir konuşalım. Tabi kapalı oturum olduğu için bazı detayları herhalde vermesi doğru olmayacaktır ama esas olarak olayı bir konuşalım. Çünkü saatlerce oradaydılar. Saruhan merhaba. Merhaba, iyi yayınlar. Ee, ne diyorsun böyle ilk gün sanki e, bir şeyler olur arıza çıkar diye bir endişe vardı ben en azından uzaktan bakan birisi olarak ama sanki hiç sorunsuz bir şekilde halloldu öyle geçti sanki ilk gün ne dersin ee, yani evet olumluydu genel olarak baktığımızda ee, epey uzun bir zaman sürdü komisyon e, toplantısı. Ee, bir genel konuşmalar yapıldı. Gruplar adına 20'şer dakika e, meclis başkanının açılış konuşması vardı. Sonra gruplar adına 20'şer dakika, grubu olmayan partiler adına da 10'er dakika konuşmalar yapıldı. E, genel olarak baktığımızda konuşmalar e, olumlu konuşmalardı. Tabii her konuşmanın her satırında herkes anlaşmaz e, şüphesiz ama genel olarak baktığımızda olumlu konuşmalardı. Ee, ve e, yani beklentilerin aksine çok büyük bir sorun çıkmadan o kısmı atlattık. Ondan sonra da komisyon işleyişi üzerine e, bir taslak e, geldi önümüze. E, bu taslağı daha önce e, partilerin e, bu konulardaki önerilerini de e, olarak meclis başkanı getirdi e, ve o taslak e, değerlendirildi, konuşuldu. E, onun üzerinde çeşitli ufak tefek Teknik eleştiriler, öneriler yapıldı. Daha sonra grup başkan vekilleriyle meclis başkanı o önerileri değerlendirdiler ve son hali olarak önümüze tekrar geldi. Onun üzerine bir oylama yapıldı ve oy birliğiyle bu taslak komisyonun işleyiş ilkeleri olarak kabul edilmiş oldu. 12 maddeden oluşan bir şey ve o da çok yani dediğim gibi çok büyük bir kriz çıkmadan Sonuçlanan bir konu haline geldi. Peki o da. burada şeyi sorabilir miyim öncelikle Meclis Başkanı Hı. Numan kurtulmuş aynı zamanda komisyon başkanı. Ben konuşmasını izledim ve açıkçası olumlu buldum tespitlerini yaklaşımlarını. Ama ben dışarıdan bir gaz, gazeteci vatandaş olarak söylüyorum. Sonra toplantı hem konuşmayı sormak istiyorum hem de toplantı saatlerce süren toplantı ve yani kaç tane partiden grubu olan partiler, olmayan partiler, birbirinden farklı e, 48 kişi miydiniz, 47 kişiydiniz galiba ya 47 ya 48. 48, 48 kişi. Evet, 48 kişi. E, nasıldı e, Numan Kurtulmuş'un e, performansı üstü bu? E, Konuşmasını ben de çok e, olumlu buldum. E, yani genel konuşma yani üslubu da e, olumluydu. E, konuşmasında değindiği konular da olumluydu. Yani tabii her e, satırına katılmak e, diye bir zorunluluk yok bu elbette ama genel olarak baktığımızda yapıcı, e, toparlayıcı, kapsayıcı, e, komisyondaki bütün partileri kapsayan e, bir e, üslubu ve içeriği vardı. O açıdan e, e, olumlu bir konuşma olarak e, biz değerlendirdik e, doğrusu DEM Parti olarak ve kendisine de bunu söyledik zaten hani gizli bir şey değil bu konudaki konuşmasını olumlu bulduğumuzu ama diğer partilerin yaptıkları konuşmalarda da genel olarak çok aykırı şeyler yoktu grubu olan partiler açısından baktığımızda özellikle o yüzden yani bir toplantının tümünü değerlendirecek olursam yani biz hani ufak tefek sıkıntılar olabilir diye düşünüyorduk ama genel olarak baktığımızda herkes yapıcı bir tutum aldı ve büyük bir sıkıntı olmadan ilk toplantısını komisyon böylece tamamlamış oldu. Bu iyi bir şey. Yani ilk toplantı önemli. Çünkü düğmeyi doğru iliklediğiniz zaman ondan sonra daha doğru bir yürüyüş hattı belirlenebilir. Ama en başında sıkıntı olursa ve hani düğme yanlış iliklenirse kolay kolay toparlanamaz ondan sonra birçok şey o açıdan baktığımızda komisyonun ilk toplantısı e, olumlu, iyi bir iyi adımdı. Bundan sonrasını göreceğiz elbette. Şimdi ondan sonrasına gelmeden önce bir şey sormama izin ver. Yani şimdi e, yakın zamana kadar Dem Parti yokken, Yeşil Sol Parti yokken HDP olarak da meclisteydiniz. HDP olarak girdiniz meclise ve başınıza gelmedi, kalmadı. Yani Anayasa Mahkemesi, Devlet Bahçeli'nin şey çıkışları ya da en azından hazine yardımının kesilmesi vesaire derken şimdi bambaşka bir yerdeyiz. Yani bu nasıl oluyor? Siz şaşırmıyor musun? Burası, burası Türkiye. Böyle oluyor. <laughs> yani bir de en çok karşı çıkanlar da en çok şu anda hani en yakın durduğunuz gibi oldu diyeceğim ama yanılıyor muyum? Yani MHP ile ya da Devlet Bahçeli, Abdullah Öcalan ...şeyi mesela... E, ...anlaşı uyumu falan... ...bunlar gerçekten... ...çok e, şaşırtıcı değil mi? Yani şöyle... E, ...Orta Doğu'daki gelişmeler... ...ve Türkiye'deki gelişmeler... ...genel olarak hem... E, ...hem iç hem dış politikadaki gelişmeler... E, ...aslında... E, ...bu konjonktürün değişmesiyle... ...bazı adımların atılmasını... E, ...herkes açısından e, gerekli kıldı... E, ...bizim gördüğümüz. Bunu çok da konuştuk. E, yani... Orta Doğu neredeyse bir Dünya Savaşı'nın eşiğine gelmiş vaziyette. Orada yaşananların her biri e, baktığımızda yani hem e, işte e, is, en son İsrail-İran e, çatışması e, Allah'tan çok uzamadı, kısa e, sürdü. Umarız tekrarlanmaz. E, ama Filistin'e yönelik e, İsrail saldırılarına baktığımızda Suriye'ye yönelik İsrail saldırılarına ve Suriye'nin kendi içindeki sorunlara da baktığımızda e, bütün bunların hepsi aslında Orta Doğu'nun çok e, hareketli, çok e, yakıcı sorunlarla karşı karşıya olduğunu gösteren bir durum. Ve oradaki her gelişme kaçınılmaz olarak Türkiye'yi tabii ki e, etkiliyor. E, Türkiye'nin iç politikasını e, değiştiriyor, yönlendiriyor. Bunlar çok önemli e, adımlar. E, ve Türkiye'nin iç politikasındaki gelişmeler de e, buna dönük e, adımların atılmasını gerektirdi. kıldı. Dolayısıyla bütün bunlar birleşince, Evet bir sene önce tartıştıklarımızla bugün tartıştıklarımız açısından çok büyük farklılık var senin de ifade ettiğin gibi. Ama işte bu dedim ya burası biraz Türkiye böyle hızlı değişebiliyor bazı dengeler. Bazı adımlar hızlı atılabiliyor. Olumlu tabii böyle bir durumun ortaya çıkması. Biz bu süreci çok önemsiyoruz. Çok tarihsel bir süreç olduğunu düşünüyoruz. Yani Türkiye'nin 50 yıllık son 50 yıllık tarihine baktığımızda çok önemli bir eşiği aşmak üzere olduğumuzu düşünüyoruz. Bu adımları o yüzden çok önemsiyoruz. Yani meclise komisyon kurulması hani şunu söyleyeyim en başında biz bu komisyonun öyle her şeyi çözecek ve bütün sorunların ilacı bir komisyon olduğunu düşünmüyoruz elbette. Ama önemli bazı adımların atılmasını ve bu adımlarla birlikte Türkiye'de hem Kürt sorunun demokratik çözümü hem de genel demokratikleşme açısından bir zeminin olgunlaşmasını sağlayabilir bu komisyon diye düşünüyoruz. Bu açıdan çok önemsiyoruz. Çok tarihsel bir komisyon olduğunu düşünüyoruz ve meclisin ilk kez böyle bir adım attığını daha önce hani 2011'de hazırlanmış olan bir araştırma komisyonu vardı mecliste çalıştı ama o bir araştırma komisyonuydu. Bu komisyon ee, sorunların çok çok daha açık biçimde konuşulup tartışılabileceği ve e, önemli bir takım tavsiyeler üretebilecek bir komisyon, bütün partilerin içinde olması e, İyi Parti dışında ve e, toplumun çok geniş bir kesiminin aslında temsil edilmesi bu komisyonda büyük önem taşıyor gerçekten. E, yani hem konunun toplumsallaşması açısından toplumsal barış zeminlerinin güçlenmesi açısından hem de mecliste bir çözüm zeminin oluşması açısından, diyalog ve müzakerenin gelişmesi açısından da büyük önem taşıyor. Dolayısıyla biz bu komisyonu çok önemsiyoruz. Peki, ee, ama zaman... diyor, Hani Her şeyi çözecek sihirli değnek diye bakmıyoruz elbette ama e, iyi çalışırsa e, önemli sonuçlar üretebilir ve bu ürettiği sonuçlar da e, başka bazı konuların e, çözümü doğrultusunda, Kürt sorunu demokratik çözümü konusunda ve Türkiye'nin genel demokratikleşmesi konusunda güçlü bir zemin ve imkan yaratabilir diye düşünüyor. Şimdi Cuma günü VIP konuklarınız olacak komisyonda. MİT Başkanı İbrahim Kalın, İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya ve Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler. E, bayağı ağır isimler, üçü birden geliyor anladığım kadarıyla. Herhalde e, girizgaha şimdi dün olayın teknik detaylarını konuştunuz. Şimdi doğrudan konuya giriyorsunuz. Herhalde evet. o görüşme... Tamamen basına kapalı olur ama e, tabii bu kadar 48 kişinin olduğu yerden bilgi sızmaması pek mümkün olmaz ama ne bekliyorsun Cuma günü o buluşma çok önemli olacak değil mi? Evet yani şu açıdan önemli 3 konuyla doğrudan ilgili olan bakanlık bu konuda bir brief verecek bir sunum yapacaklar sanıyorum her biri en az 20 dakika sunum yaparlar ellerindeki bilgileri raporları komisyonda paylaşacaklar dinleyeceğiz soru sorabiliriz hani bir konuşmak tartışmak gereken bir konu varsa onları yapabiliriz o açıdan önemli ikincisi gizli olacak biliyorsun mecliste de gizli oturumlar zaman zaman olabiliyor kapatıyor meclis bu konuda ve 10 yıl sonra o oturumun tutanakları ancak görülebilir hale geliyor. Bu komisyonun da zaman zaman böyle toplantıları olabileceğini konuştuk. Ve bu da öyle bir toplantı olacak. Yani iki bakanlık ve Milli İstihbarat Teşkilatı'nın bu konudaki sunumunu dinleyeceğiz. Ve işte meclisin çalışması açısından milletvekili herkes oradaki o gizlilik çerçevesinde olacak ve sanıyorum onun tutanakları da herhalde bir 10 yıl sonra ancak görülebilir hale gelecek. Önemli bekliyoruz. Yani sunumların umarız doyurucu sunumlar olur. Komisyonun çalışmasını kolaylaştırıcı sunumlar olur diye umuyoruz. Bakalım Cuma günü göreceğiz onu. Son, son olarak şunu sormama izin ver sen sosyalist soldan gelen bir isimsin DEM Parti, HDP e, ve DEM Parti ya da artık o süreç içinde. Şimdi yakınlarda bir e, TKP'nin başını çektiği bir bildiri kaleme alındı biliyorsun. Ülkenin uçuruma gitmesine izin vermeyeceğiz diye. Her ne kadar açıkça süreç karşıtı olduğunu söylemese de bildir o kısa bildirdeki göndermelere baktığımız zaman bir de zamanlamasına baktığımız zaman süreçte doğrudan ilgili olduğu görülüyor ve zaten sen de biliyorsun ki sol içerisinde çok kişi bu olaya şüpheyle bakıyor. Ya inanmıyor, ya iktidarın oyunu diyor, ya da Kürt hareketine güvenmiyor, öcalarına güvenmiyor vesaire. Ne diyorsun? Ee, yani şöyle söyleyeyim, ee, burada e, biz bunu çok tarihsel bir süreç olarak görüyoruz. Burada bir oyun olduğu kanaatinde değiliz. Çünkü yani son 50 yıla baktığımızda Türkiye'de şiddetin ve çatışmanın sürdüğü bir dönemdi bu ve bu 50 yıl içinde birkaç kere denenmiş olmasına rağmen işte 93'te de daha sonra 2011'de 2013-15 döneminde de denenmiş olmasına rağmen bu şiddetin son bulması ve çatışmaların yaşanmaması ee, hiçbir eve ateş düşmemesi ister Türk ister Kürt olsun hiçbir gencimizin toprağa düşmemesi e, doğrultusunda denemeler daha önce de yapıldı. E, bir başarıya ulaşmadı ama bu sefer e, çok daha köklü e, çok daha kararlı bir e, duruş e, var bu konuda. E, ve e, biz o nedenle bunu çok önemsiyoruz. Yani Edi yılın sonunda Türkiye eğer e, çatışmaların olmadığı, silahların e, değil e, fikirlerin e, e, işlediği bir e, döneme girebilirsek, konu sorunlarımızı Kürt sorunu da olsun, demokratikleşme de olsun, bunları konuşarak, müzakere ederek, diyalogla çözmek olsun, e, bunları çok önemli görüyoruz. Dolayısıyla biz bunu e, hafife e, aldığımız e, ya da işte bu, bu bir oyun mudur diye düşündüğümüz bir süreç değil kesinlikle. Tam tersine çok ciddiye aldığımız, çok önem verdiğimiz ve Türkiye Cumhuriyeti tarihi açısından da ...büyük önem taşıyan bir süreç olduğunu düşünüyoruz doğrusu. Yani 100 yıllık Cumhuriyet tarihine bakacak olursak... işte ...29-30 tane Kürt isyanı olmuş ve bu son Kürt isyanının... ...belki müzakereyle, diyalogla sona ereceği bir döneme girmiş vaziyetteyiz. Yani hem devlet açısından baktığımızda müzakere geleneği... ...son derece düşük olan bir devlet geleneğine sahibiz... Ee, orada da yeni bir durumla karşı karşıyayız. Ee, aynı zamanda Kürt hareketi açısından da baktığımızda e, ilk kez e, bir müzakereyle, diyalogla sorunların çözülebileceği bir dönemin e, eşiğindeyiz. Bu tarihsel bir durum bizim açımızdan. E, dolayısıyla biz böyle yaklaşıyoruz konuya, böyle bakıyoruz. E, yani çeşitli algı operasyonları oluyor. Bunun da farkındayız e, elbette ama e, burada ne bu ülkeyi e, bölme e, parçalama diye bir girişim var. E, ne e, işte bir e, başka bir devlet kurma gibi bir girişim var. Hiç bunların hiçbir tanesi yok. E, tam tersine Türkiye'nin e, demokratikleşmesi, demokratikleştikçe Kürt sorununun demokratik çözümü doğrultusunda adımlar atılması, o doğrultuda adımlar atıldıkça da demokrasinin gelişmesi doğrultusunda bir çalışma yapılması, e, birbirini tamamlayan meseleler olarak görüyoruz ve böyle bakıyoruz e, meseleye. Doğrudur. Karşı çıkanlar var. E, sol e, açısından da baktığımızda karşı çıkanlar var. E, sağ diye tanımlayacaksak orada da karşı çıkanlar var. E, i̇şte bunu ihanet süreci olarak değerlendirenler var ama bunların e, hiçbir tanesinin doğru olmadığı kanaatindeyiz biz bu karşı çıkışların ve ifade ediliş e, şeklinin. E, bunu tabii ki toplumda tartışacağız. Buna itirazı olanların kaygıları varsa o kaygıları gidermek için elimizden geleni elbette ki Yapacağız, yapıyoruz da. Biz her türlü soruyu cevaplamaya, her türlü konuyu tartışmaya bu konuda açığız. E, yeter ki kimse birbirini e, olmadık şeylerle suçlamasın, hitap etmesin. Tam tersine birbirini dinlesin, konuşsun e, ve birbirini anlasın diye e, bakıyoruz. E, o tutumumuzu da sürdüreceğiz. Çok teşekkürler Saruhan Uluç yayınımıza katıldığın için. Çok sağ ol.